3 aydır yasak dönemde yattık. Şimdi ise biraz pas atalım arkadaşlar. Trofe öncesi aksiyon arkadaşlar. Evet. Oo, gel. Gel gel gel. Neye geldin? Ona mı geldin? Arkadaşlar bunu kepçesiz almam lazım. Oo, çok güzel. 10 numara arkadaşlar. 10 numara. 5 yıldız öbür oltaya da dolanmış. Evet arkadaşlar, 15 Haziran an itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı vuruş Ergenekon. Neye gelmiş arkadaşlar? Dur, oo, dolanmış. Dur. Evet. Arkadaşlar. Oo, 10 numara arkadaşlar. Neye gelmiş? Gökboru Katil Mayın 68 Atak Aksaray an itibariyle gördüğünüz gibi can dostlarım, kendi geliştirdiğim Gökboru Katil Mayın 68 Atak Aksaray. Şöyle dostlara gösterelim. Portakal. Evet, görüntü kalitemiz net arkadaşlar an itibariyle bundan sonra. Evet arkadaşlar, Kızılırmak semalarındayız. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı iyi vuruş Ergenekon 1 sezon açılışı. Trofeye doğru emin adımlarla yürüyoruz arkadaşlar. Evet, an itibariyle arkadaşlar ikinci vuruşu aldık. Dur oğlum dur. Oo. Evet arkadaşlar, trofe arayışı içindeyiz. An itibariyle evet, Gökboru Katil Mayın 68 Atak Aksaray dehşet bir şekilde tasmalama yapmış arkadaşlar. Hızlı insin. Çıkaracağız. Dur oğlum. Oo, çok kötü girmiş. Evet. Dur dur aslanım. Oo. Evet arkadaşlar, Gökboru Katil Mayın yine portakal operasyona devam ediyor. Evet arkadaşlar, an itibariyle Kızılırmak semalarındayız. Ergenekon 2 15 Haziran akşam tavındayız arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli direnişimiz devam ediyor. Geldim geldim da. Dayan bre. Evet arkadaşlar, akşam tavındayız. Milli direniş. Evet, açıyı da şöyle gösterelim. Evet, geldim baba, dayan bre. Ya Allah, Ergenekon 3. Akşam tavuğu. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı. Oo, çok güzel arkadaşlar. Trofe arayış içindeyiz.
Gel yapma. Gel oğlum gel. Dur dur. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, an itibariyle ERGENEKON 3. Evet, Gökbörü katılmayın. Oo, 10 numara. Evet arkadaşlar. An itibariyle yeni bir kamburumuz. Evet. Çok güzel. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Arkadaşlar akşam kafalanmamı almamıştım ama idare edin arkadaşlar. An itibariyle akşam tamındayız. ERGENEKON 3. Gördüğünüz gibi Gökbörü katılmayın. 68 Atak Aksaray. Dur oo, dur oğlum dur. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sarı Limon 68 Atak Aksaray, kendi geliştirdiğim Gökbörü katılmayın. 68 Atak Aksaray'a gelmiş. Evet, 15 Haziran can dostlar. Kambur sazanımız an itibariyle içeride. Evet, yaşasın bağımsız kutsal Türk Devleti diyoruz. Evet arkadaşlar, gece çekimi biraz zorluk olabilir. Evet, ERGENEKON 4 an itibariyle Kızılırmak semalarındayız. Oo, 10 numara arkadaşlar. Evet, çok güzel bir balık. Şuradan da evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, Gökbörü katilmayın limona vurmuş arkadaşlar. Kendi geliştirdiğim riglerim. Şunu şuradan bir kurtaralım. Nasıl? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla gece vuruşu çok kötü girmiş. Evet. An itibariyle kurtardık arkadaşlar. Çok güzel tasmalamış gördüğünüz gibi. Gökbörü katilmayın limon. Evet arkadaşlar, an itibariyle Kızılırmak semalarındayız. Evet. ERGENEKON 4. Dahadayız. Evet arkadaşlar, balığımız tasmalamış. 15 Haziran. Evet arkadaşlar, balığımız yönleniyor. Biraz viraj verelim ona. Çünkü sağdaki oltalara kaymasın. Ya Allah bismillah. Ya Muhammed ya Ali. Gel babaya. Gel. Oo, evet arkadaşlar. Ne kadar da uğraşsak. Evet, ondan kurtardık mı öbür oltadan? Oo, oo, oo. Dur oğlum dur. Dur aslanım dur. Dur. Evet, hırçın bir balık arkadaşlar. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla Ergenekon 5. Gel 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 deden kıllık olanı. Gel gel gel. Ey Allah. Bismillah. Oo, 10 numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kızılırmak semalarındayız. Milli direniş an itibariyle devam ediyor. Gökboru katılmayın. Evet arkadaşlar. An itibariyle destan yazıyor. Ergenekon 5 2023 Türk Sazan Avı kapsamında Aksaray'ın Milli Direniş Organizasyonu TSOD olarak 2023. Oo, muhteşem bir kambur arkadaşlar. Dur. Oo, evet arkadaşlar. Muhteşem bir kamburu aldık an itibarıyla. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla Ergenekon 5 15 Haziran Gökboru katılmayın destan yazıyor. Evet arkadaşlar, Ergenekon 6 2023 sazan açılışı. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı arkadaşlar an itibariyle Ergenekon 6'dayız. Ya gel ya Allah. Evet arkadaşlar, an itibariyle Ergenekon 6'yı içeri aldık. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık. Hemen kadraja sokacağım. Hemen kadraja sokuyorum arkadaşlar. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar, Gökboru Katil Mayın, kendi geliştirdiğim Katil Mayın 68 Aksaray, Atak Aksaray'a gelen güzellik. Kızılırmak semalarındayız. Evet değerli can dostlar, gördüğünüz gibi bunda da Gökboru Katil Mayın yeşil üstü limona bir vuruş var arkadaşlar. Evet, Gökboru Katil Mayınlarım destan yazıyor arkadaşlar. Ergenekon 6 an itibariyle. Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık. Çok güzel arkadaşlar. An itibariyle ufaktan da yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, Ergenekon 7 an itibariyle. Evet arkadaşlar, muhteşem bir balık. An itibariyle içeri aldık. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı alandayız. Muhteşem bir balık arkadaşlar. Ergenekon 7 an itibariyle. Evet, milli direniş devam ediyor. Evet, Ergenekon 7. Oo, 10 numara arkadaşlar, 10 numara. Muhteşem, muhteşem bir balık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet. <coughs> <coughs> Gökbörü katil mayın. <coughs> Üçlü halka arkadaşlar. Evet, an itibariyle direniş devam ediyor. Ergenekon 7. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Evet, muhteşem bir tasmalama arkadaşlar. Damaktan alıyor gene. An itibariyle çok güzel bir balık. Çekiyoruz. Milli direniş devam ediyor. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla an itibariyle diğer oltaya da dolanmış ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, an itibariyle geliyor. Çok güzel bir sazan. Evet, Gökbörü katil mayın 68 Atak Aksaray devrede. Evet arkadaşlar, an itibariyle balığımızı içeri aldık. Milli direniş devam ediyor. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyelim. Evet can dostlar. An itibariyle düşman devlet ABD'ye karşı. Evet arkadaşlar. O 10 numara. 10 numara arkadaşlar. Yine bir kambur. Gördüğünüz gibi. Sarı limon, Gökbörü katil mayın 68 Atak Aksaray devrede. Ergenekon 8 an itibariyle can kardeşlerim. Direniş devam ediyor. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla arkadaşlar balığımızı güzel tasmaladık. Evet. An itibariyle arkadaşlar aksiyon devam ediyor. Gökbörü katil mayın 68 Atak Aksaray yine devrede. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla an itibariyle arkadaşlar içeri alacağız. Evet, bunda geldi. Evet arkadaşlar. Biraz aksiyon yaşattı. Evet arkadaşlar, an itibariyle balığımızı aldık. Evet arkadaşlar, sunum yapacağım. Gösterelim. Evet arkadaşlar, Gökbörü katil mayın yine destan yazıyor. Oo, dur aslan dur. Evet arkadaşlar, an itibariyle Gülşehir Kızılırmak semalarındayız. Milli direniş devam ediyor. Gördüğünüz gibi an itibariyle Ergenekon 9'umuz da içeride. An itibariyle kiriş içeride. Evet arkadaşlar, milli direniş devam ediyor. Kuvayi Milliye ruhuyla devam ediyor arkadaşlar. Evet. Sağlam bir kiriş. Evet arkadaşlar.
An itibariyle evet arkadaşlar. Oo, trofemiz içeride. Trofemiz içeride. Ver kardeşim kamerayı. Evet, muhteşem bir balık arkadaşlar. An itibariyle evet 15 Haziran açılışında trofemizi aldık an itibariyle arkadaşlar. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet Ergenekon 10 trofeyle noktalandı. Evet arkadaşlar, Gökbörü Katil Mayın an itibariyle destan yazdı. Üstten tasmalamış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Katil Mayın limonda. Evet arkadaşlar, iğneyi çıkartmaya çalışıyorum şu anda. Evet, Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi an itibariyle milli trofemiz içeride. Direniş devam ediyor. Düşman devlet ABD'ye karşı milli kiriş an itibariyle içeride arkadaşlar. En derin saygı ve hürmetler.